Piş, piş, piş. Ah, burası neresi be? Bilenleriniz var mı? Bir dakika. Toprak kare. Nere Minecraft'a geçtim? Gerçek hayattan. Yardım edin. <laughs> Gerçek hayattan. Kurbağa. İlk defa görüyorum. Tabii ben deneme sürümünü oynuyordum. Ben bunun bedava olanını. Git. Neyse, ilk önce ağaç kırarak başlayalım. Tabii ağaçsız olmaz değil mi arkadaşlar? Karakterimin de ne olduğunu bilmiyorsunuz ama. Göstereyim. Aha da bu karakter. Bu döndürdüğüm karakter. Fidan çıktı. Şuraya ekeyim de büyüsün. Yazık. Hmm. Bak kırayım seni. İçinden çubuk çık. Çıkmadı. Neyse şuradan şöyle parkur yapa. Parkur yeteneklerim de yok ki benim ya. Çünkü daha şey değilim. Promsu bir şey falan değilim ben. Bu arada hayatta kalmadayım. Onu herkes bilir. Hop. Şuradan ilk önce. Hop. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Ee, biraz tahtaya ihtiyaç duyuyoruz sanki. Hop. Ne yap ne yapabilirim ki ben ya? Bir tane balta önemli. Kılıç da önemli. Ee, kürek önemli değil. Ee, çapa önemli. Bir de kazma yap. Daha setin olmadan da ne madeni diyenler var. Oradan duyuyorum sesinizi. Çok açmayın sesinizi. Yani ben hoparlör gibi duyarım sesini. Arkadaşlar öyle şey yapmak yok. Yani anladınız yani ya. Öyle bir tahtaları da atmayalım. Şimdi işimizi falan falan yarar. Dur, ben neyle kıracağımı biliyorum. Bununla kıracağım işte. Oo, bu nasıl mantar ya? Ah, böyle sessizce yaklaşacaksınız. Böyle sessizce. Sonra dış diye öldüreceksiniz. Bak da sak saklanma. Böyle yerim seni. Böyle bir yer buldum. Bir dakika. Bu yoksa düşündüğüm şey mi? Evet. Düşündüğüm şey. Evet. Düşündüğüm şey. Gerçekten düşündüğüm şeymiş. Kaç. Cadı. Cadı.
Tamam, hemen de dikkat, dikkat çektim ha. Bir dakika. Yeşillik alanına gelmişiz. Ah şükür kurtulduk. Bu da demek oluyor ki köy bulmamızın ihtimali. Heh, çok susamıştım. Orada çamur suyu içmekten bıkmıştım artık. Temiz su. Maalesef su bir, bir tane cadı beni, psikopat cadı beni takip edip beni öldürmüş. O yüzden yeniden başlayacağız. Ah, ne dertler var bu dünyada ya. Sessizce gideceğiz böyle. Böyle sessiz siz tam arkasını popo bak. Elime aldım çubuğuma. Poposuna böyle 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 böyle. Lan ölsene artık. Öl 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 öl. Bak popo popiş. Allah senin o popişine popişine vururum ya. Allah Allah. Maalesef ıssız ıssız karanlık bir ormanda olduğum için her an yaratık çıkabilir. Bu yüzden ben alta saklanayım. Ha, burada burada rahatım. Elimde de koyun eti. Çiğ domuz eti pirzolası varmış. Hadi öbür günde iyi geceler. Aa, bir dakika ne? Altın zırhlı zombi neyse. Güneş doğuyor. Kaç. Kaç. Odun toplayacağım yine. Yine her şeyi ay aynı anda yapacağım. Sakın. Sakın. Sakın bir daha hepsini aynı şekilde yapmadı diyeceksiniz. Evet yapacağım. Aha tavuk. Bu arada iyi gündüzler mi sabahlar mı ne işte? Ne işte? Gurbik. Bir dakika. Bundan sonra bütün bu Minecraft'taki kurbağalara gurbik diyeceğim. Çünkü neden olmasın. <laughs> Bir önceki videomda da yılan olup yılan olup dünya birincisi olduğumu izleyebilirsiniz. Tabii açıklamasını verdim ama YouTube kanalımda nereden göstereceğim? <laughs> Çok kötü kokuyor su. Bir dakika, hayvan dışkısı alıyorum. Olmaz ya. Hayvan dışkısı neyse. Yeşillik alana geldik zaten. Ne yapalım? Bari şu ağacı kıralım. Şuradan hemen yapabildiğimiz her şeyi yapalım. Hop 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 hop. Her şeyi yaptık. Tamam. Bir tane crafting table. Hmm.
Ee, şöyle bu kadar çubuk yeter. Evim nasıl? İğrenç göründüğüne bakmayın siz. Kapı yapmak için bir tane daha ağaç yapmam gerekiyor. Yok, kırmam gerekiyor. Hop. Ağaç evim yok, ağaç ev değil. Evimizin de kapısını da koyduk mu? Aslında yirmi tane odunum var. Şöyle bir kere geliştirebilirim. Hop. Hemen tamir edelim. Şöyle gözüne gir. Bunu yapmak için bu odunumu da harcadım. Yaratıcılıkta değilim. Görüyorsunuz. Tamam, şimdi bir şeyler yapabiliriz. Ah, yeniden öldüm. Öldürün öldürün. Zaten hiçbir eşyam yok. Ye ye. Gel beni de ye. Ye ye, aferin. Üçünüz de alın. Allah Allah. Bana ne yapayım? Starfish diye bir oyuna girdim şimdi. Oo, oyunun grafikleri değil de şu görüntüsü ne güzel. Allah ne güzel görüntüsü. Allah, iş çığırından çıktı artık. Ne güzelmiş bu oyun ya. Neyse, bu oyunun da videosunu çe- çekerim ben. Daha başlamadım, bu öğretici. Geçeyim de. Ne diyor? Avokado gezegen. Bir dakika, biz yoksa uza uzay balığı mıyız? Bence uzay balığıyız. Hop, buradan geçtik. Şöyle. Buradan geçtik. Bir tanesini çarpsam ne olur acaba? Öldüğümüzü biliyordum. <laughs> Ne kadar tatlı ya bizim balık. Yiyeceğim seni. Bu neymiş? Ağzını aç bakayım. Ha, go. Ha. Ha, böyle böyleymiş. Ha, ne? Ha, tamam tamam. Ha. Ha, neyse biz bu oyunun videosunu çekeriz hadi. Bak. O zaman bugünlük iyi Starfish'ler. Sta Süper Starfish oynadık ya. Bugün de iyi Starfish'ler. Hadi bay bay. Görüşürüz. İyi lahmacun sta Starfish'leri. Bay bay. Lahmacun derken canım çekti ha. Gitsem mi? Neyse boş ver.